Bazıları yüzümüze başka, arkamızdan başka davranıyor. Farkında değiliz zannedilmesin.
Kulağımda sayısız cevapsız çınlama. Biri benim mi anıyor, seviyorum sanıyor. Köprüleri yakalı, kaldırıp kenara atılı. Yüzünü unutalı uzun zaman oluyor. Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı? Yaptığıyla söylediği nedense farklı. Mazlumun ahı aheste aheste alınır. Bırakın kazandım zannetsin zavallı. Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı? Yaptığıyla söylediği nedense farklı. Mazlumun ahı aheste aheste alınır. Bırakın kazandım zannetsin zavallı.
Aman aman telliye, dağlar dumanlı telliye. Duydum hünkâr vermişsin bir zalıma on hediye. Zalimden yar olur mu? Sözünde hiç durur mu? On iki ay dört mevsim olur mu? Ah aman aman
Diyemez. Eğer ruhlarımızı ortaya koyacaksak, senin ruhun ve benim ruhum ortaya gelecekse Allah'ımın üstüne yemin ederim ki senin ruhun benim ruhumun önünde diz çöker tövbe ister.
Partilerde göbek atan, kopya çeken kolpasın. Arka sokaklarda biz silahları patlatan. Rus malı, namluya bak, bu kurşunlar gözünü oyar. Kan dökerim yemin olsun, ruhum bana diz çöker. Tam çakal, kurnaz herif, adam harbi tam sopalık. Ağzı açık
Kalk lan, kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Doysa haram deyip lokma yutar. Orospuluk kanında, çakal her zaman çakaldır. Hukuk der, hak savunur, alın terine bok atar.
Demek ki televizyondan insanlara konuşuyorsan biz de senin dilinden konuşacağız kardeşim. Biz de çıkacağız insanlara diyeceğiz ki sen eğer yüreğin yetiyorsa yüz yüze açacaksın, benim benim karşıma çıkacaksın. Ben böyle kolpalara karşımda ya bunları bırakın. Bunları sinek gibi ezmezsem namerdim ya.
Ey ağalar, hey beyler, ölmeden bir dem sürelim. Gözümüze kara toprak dolmadan bir dem sürelim. Buna felek derler felek, ne aman bilir ne dilek. Ahır ömrümüzü helak etmeden bir dem sürelim.
La, la, hamdulillah. J, J, bullet to the chain. La, la, hamdulillah. Ma, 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 period. La, la, Allah, J, J, bullet to the chain, La, La, Hermes ride with J, J, Hamdulillah, ride with the mob, Hamdulillah, check in with me and do your job. Ferg is the name, then bullet to the chain, twenty for the watch, Prezi plain Jane. I'm up in the bra, hit them walls like graffiti. Indian burns all up on a nigga wee wee. Think I need a foursome, Bella Kendall Gigi, Bella Kendall Gigi, Bella Kendall Gigi. I'm up in the bra, hit them walls like graffiti. Indian burns all up on a nigga wee.
Neysen diyeceksin.
Ben hakaret etmeye duymaya gelmedim.
Ama nereye gidersen git ya.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، من ذا ولده لا اله الا الله. خلهم يعرفون ان عندنا اجمل واطيب واحلى سلطان في الدنيا.